Ne haber Egemen, nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi ya.
Erdem, Egemen sürekli bize sevgilileriyle hava atıyor.
Hangisiyle?
Hepsiyle. Selam.
Erkek mi kız mı?
Hepsi erkek.
Ben de olsam atarım. Bu zamanda gay olmak kolay iş mi?
Doğru. <laughs> Değil lan, zor iş. Bir de bakımlı gibi. <laughs> Allah kahretsin. Yok. <laughs> Ay adam geldi. Ay lazerim geldi. Çok zor. <laughs> Batuhan. Çok zor. Egemen anlat ya.
Ne anlatayım abi ya? Yok ki bir şey.
En son ne zaman?
Zaten ses tonundan anlaşılıyor. Yeni duş almış. Yani PUBG diye bir oyun çıktıysa ben habersizim, ben bilmiyorum.
Tamamdır.
Ben buranın yaparız.
<laughs> Ben bilmem, ben buranın yabancısıyım.
Tanımıyoruz. Biz buranın yabancısıyız.
Ne oldu lan, baga düştüm.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Biz yarrağı yemiş kokar.
Biz öldük. Dur dur, sakin ol. Deagle buldum, sakin ol. Erdem ölme.
Abi bir canım var abi.
Geliyorum. Ay Erdem, sana sıktım yanlışlıkla. Sen benim arkadaşımı nasıl vurursun?
Yukarıda iki kişiyi vurdum. Bu da geldi beni vurdu. Bak loot yapıyor.
Dur onları da öldüreceğim şimdi.
Ben burada ölüyorum amına koyayım, loot yap.
Dur onları da öldüreceğim. Dur onları da öldüreceğim. Öldüremedim. Geliyor.
Lan gel beni tut gel.
Neredesin sen? Gel. Öldür onu.
Bak ben yine düşmeyle başladım oyuna bak. Şu kiti basayım da sonra dönelim.
Sen bas kitini. Ses geliyor ama nereden? Ay adamı gördüm, vuramadım.
Ne oluyor lan ona?
Lan yanlış silah bıraktın. Yanlış silah bıraktın. Ha.
Benim iki tane kilimi... Adam geliyor abi.
Gittim abi. Gelsin. Gel hele gel gel.
Dalıyorum.
Hani yok kimse?
Cana benim lafım senin için değerli değil mi? Ben burada bir şey söylüyorsam.
Doğru.
Bunu da öldürdüm. Oh.
Gene killeri topluyorsun.
M24 sesi duydum.
M24 bende. Salayım mı?
Aa.
Salayım mı, oynayacak mı?
Yok oyna sen.
Ya M24'e de lazer takmazsın bu arada ya.
Ben bir enerji basmam lazım abi.
Sen bas enerjini.
Sonra tekrardan sikişe devam.
Sen enerjini bir bas. Pardon. <laughs>
Aa, kar buldum lan ben de.
Yapma. Ya sıkıyorlar da ben görmüyorum bu adamları. Gördüm.
Abi ben de şu anda bakıyorum.
Ay ölüyorum. Öldüm lan. Oha. Lan var ya, böyle de olmaz ki ya.
<coughs>
Üçü pusuyor, biri yürüyor. Yürüyene sıkarken ölüyorsun.
Abi öldüm mü geliyorum. Öldüm mü geliyorum.
Yok gel gel, yanındayım yanındayım. O cipsimiz de gelmiş.
Çok açıktayız da şu an. Şimdi amına koymaya gidiyorum hepsini.
Tamam.
Neredesiniz lan?
Fena
Nerede o oç?
fena skiller.
Enerjim de yokmuş lan.
Düştü bir tanesi.
Güzelsin.
Karşı evin üst katında bomba atmam lazım oraya bir tane benim.
Göstermiyorlar valla.
Bomba sallıyorum oraya.
Salla salla.
Salladım. Ananı sikerim. Kim sıkıyor bana?
Oğlum timler işte. Biri rushlıyor, biri bekliyor ya.
Abi 3 kişi bunlar galiba. Bir tanesi sol evde, bir tanesi yanımdaki evde.
Aynen 3 kişi dedim ya. Ama sana 3 kişi demiştim zaten Erdem.
Bana head lazım.
Yan yana <laughs> şu an.
Abi şuna bir bomba atmam lazım. Beni bir 2 saniye idare et.
At bak. At bakayım at. O karşıdalar.
Ananı sikeyim. Bu düştü abi, gel buna rushlıyoruz.
Abi çok fena bakıyorlar. Güzel.
Gel direkt rushla.
Güzel güzel rushla.
Rushla direkt buna.
Bir tanesi de düştü.
Bu da düştü. Bu da gitti.
Çok güzel. Hepsi öldü mü?
Evet, hepsinin amına koyduk. Öyle demen lazım.
Çok güzel. Çok güzel. 6x buldum lan, süper.
Loot vardır. Dolaşmamız lazım sadece.
Oh 3x buldum. Çok iyi.
Bana bir tane güzel scope lazım.
Ay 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 ay. Yayında da ne güzel chat akıyor be. Herkes VS bekliyor.
Aha, 6x buldum ben de.
Herkes köpek gibi VS bekliyor.
6x buldum. <laughs> Vallahi para karşılığı her şeyi yapabilirim.
Yapma. <laughs> Yapma. Bir şey söyleyeceğim. Ayak izi var. Aha gördüm. Kaçma kardeş, kaçma.
Abi yalnız var ya, birimizde M24, birimizde kar, 6x'ler, 6x'ler, anasını sikmemiz lazım bu oyunun.
Sıkıntı. Sıkıntı. Yalnız içeride biri var. Ölmeyeyim bak, dikkat et de.
<laughs> Ölme amına koyayım yani.
Ya ölmeyeyim yani, sen dikkat et bana.
<laughs> Dua ediyorum.
Ölürsem senden bilirim. E bak ölürsem Erdem, ölürsem senden bilirim diyorum bak.
İnşallah Can abi ölmez.
Daha ne diyeyim ben sana.
<clears throat> Aha, sana mı sıkıyorlar?
Birim var. Aynen de nereden sıktığını göremedim.
Gel hele gel.
Alo.
Amını sikeyim.
Alo.
Çok korktum.
Ben
Arabaya
Turaç ne haber ya?
sesinizi alamıyorum, bir saniye.
bin, arabaya bin.
O konuşan kimdi lan?
Turaç.
Turaç'tan sonra biri daha konuştu sanki.
Sesinizi alamıyorum dedi abi.
Allah Allah. Turaç bir şey söyleyeceğim sana. Bugün Barış buraya buffing çalışması yapacakmışız. Doğru mu?
Kendisi şu an evde yok zaten, arkasından konuşabilirim.
O istediğin kadar konuş. Asla ele vermem. Erdem ne yapıyorsun?
Bilgisayarının klavyesinin tuşlarını çektim, söktüm.
Abi Turaç'ın sesini kıstım. Turaç'ın.
Kısayım mı?
Kıstım ben biraz. Çok sesliydi. Burada adamlar var abi, gel.
Ha ben de normal.
Sea.
AS.
Aleykümselam.
Kim geldi?
Aleykümselam.
Kim geldi?
Hadi bakalım beni tanıyın.
Meli. Nerede olsa tanırım bu ergen
Melit. Oo tamam.
Bildirir.
sesini.
Tamam bizim tim tamam Erdem.
Ben arkadan gelen yankı sesinden tanıdım Melih'i.
Nerede? Aha adam gördüm.
Vuramadım lan. Vuramadım.
İşte beni gerçekten tanıyan birisi.
Abi adam da ananı sikerim.
Ya.
Adamlar çok sıkıntılı.
Oo head yedi. Öbürü body yedi. Body yiyen öldü.
Oy!
Sen öldürdün evet.
Abi diğeri o başkası. Göster lan piç.
Sakin ol, sakin ol.
Göster göster göster.
Bunlar bizde.
Abi rushla sen, ben bakıyorum adama.
Bunlar bizde değil. Tamam.
Yedi bir tane. Oy.
Düştü.
Helal sana. Yalnız arkadakini şey yap, ben bir pus basıyorum. Arkadaki kamuflajlı düştü.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Gel.
Arkadaşlar olabilir, dikkatli oynayalım. Abi yakın. Oo uzakta bir sürü. Oy abi evlere gir, evlere gir, evlere gir, evlere gir.
O neymiş lan?
Çok buralar çok karıştı. Evlere gir, evlere gir.
Oy bir tane head. Ananı satayım, ne oluyor?
Evlere gir, evlere gir, evlere gir.
Giremedim, giremedim, giremedim.
Çok karıştı bura, çık.
Dur bir kit basıp böyle geçeceğim. Bana bakıyor.
Ananı sikerim, arkadan da sıkan var.
Oy head aldım, o da bana head aldı.
Abi aman dikkat. Çok arada kaldık şu an ha.
Tamam tamam.
Sen kimi kaldırıyorsun ha?
Oy bunda ben almayayım mı ya? He, direkt öldü.
Hangisini? Arkadakini mi? Arkadakini mi?
Aynen arkadakini aldım aynen. Başka kalmadı herhalde.
Abi gel bu tarafa doğru gel. Gel bana gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Abi şöyle sağlı gidiyorum ben.
10 dakikaya falan burada olur.
Süper.
Benli oyna, benli oyna.
Geliyorum. Geliyorum.
Gördüm adamı.
Ben de gördüm.
Ya adam değilmiş, motormuş.
Adam <laughs> değilmiş. Ben de beton olduğunu anladım.
Eski sevgilim, eski sevgilim orada, eski sevgilim.
Lan Erdem sen nasıl böyle konuşuyorsun? Cesarete bak.
<laughs>
Ne var amına koyayım? Abi buradakiler nereye gitti? Bir sürü adam vardı burada amına koyayım az önce.
Öldürdüm lan, öldürdüm öldürdüm.
Hepsini mi öldürdün?
Hayır birini ben, ikisini sen öldürdün. 3 kişilerdi zaten.
Hayır da burada en az 5 kişi vardı amına koyayım.
Gel rushlayalım o zaman şuraya doğru.
Benim o kamuflajlı öldü mü? Ne yaptı?
Kamuflaj değil, sen öldürdün. Ben body attım. Aa burada biri var.
Hayır onu ben.
Motormuş lan. <laughs>
<laughs>
10 kile çıkarsam olabilir aslında. Aa sıkan var lan bana.
Aha. Aha bana sıkıyor, bana sıkıyor.
10 kille video atan da
Ananı sikerim bana
Nerede? Yukarıda değil mi?
ne bileyim yani.
Dur.
Senin ben şimdi anan.
Bekle Erdem, sakin ol.
Abi 3 kişiler.
Gördüm abi adamları.
Düştü bir tanesi.
Biri de düştü abi. Birini de ben bayılttım.
Diğeri de o taşın orada. Ne yapsak, raşlasak mı yumurtayı?
Rushlayalım. Gel. Rush gel.
Bir tanesi taşın arkasında kaldırıyor, diğeri de diğer taş. Dikkat et abi, dikkat et.
Öldü.
Ya yarrağını yerim oyuncu. Adam var.
Ya.
Sümeyye sen Erdem'in gerçek yüzünü bir görsen.
Adam var bir saniye.
<laughs> Hece gerçek yüzü.
Daha bu ne ki?
Ne oluyor lan orada?
Burada bir tanesi. Burada ben bir tanesini düşürdüm.
Tamam.
Tek başına değildi yalnız, ölmedi direkt. Arkadaş olabilir yakınlarda.
Tamam. Oğlum.
Amına koyayım Afrika.
Erdem'in soyu oraya dayanıyor ama sadece belden üstü.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Abi o nereden sıktı hiç?
Bir şey söyleyeceğim.
Ananı sikerim.
Gelmiş.
Abi arkalandık, arkalandık.
Aynen fark ettim abi. Şunu basıp gitmem lazım.
Abi.
Bekle abi, sakin ol.
Rushlıyor galiba.
Gelsin abi. Ben görmüyorum bu arada, gördüm.
Geliyor sağdan, sağdan geliyor.
Düştü abi.
Helal abi. Gel tekrar bu tarafa doğru.
Bekle bir.
Bunu düşür.
Bir dur la.
Bunu düşür, gel bana doğru. Heh. Beni tut abi, beni tut, beni tut, beni tut. Şu anda gelemezler bu tarafa doğru.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Anasını siktiklerim ya, araya aldılar.
Sen canını toparla.
Tamam ben hem soldan geldi.
Aa. Gördüm.
Aha kaldırdım beni. Güzel. Ben canımı topluyorum.
Topla, biri sağdan geliyor. Çekil.
Sağdan geldi.
Sağdaki düştü. Çekil. Çekil bir saniye. Soldaki de düştü. Başka yerden sıkan var.
Sen nesin makine ya? Abi bir canımı toplayayım, kurban olayım siz.
Sen canını bir topla. Canını bir topla. Ben de toplayacağım.
Ay ne oyun oluyor be?
Sakin. Sakin abi.
Nesin sen, makine misin be?
<laughs> Dedim sana geliştirdim diye bu arada.
Amına kodum çocuğu, sen kime artistlik yapıyordun bir saattir?
<laughs> Düşürdün mü öldürdün?
Evet.
Sağ altta biri var. Onu ikimiz alırız ya. Bir canları toplayalım da.
Bak bana gördüm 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 abi.
Ben hala görmüyorum.
Abi taşın orada.
Benim görüş açımda değil abi demek ki.
220 taş. 220 taş. Aynen sen görüşene ben bir canımı tekrar anasını sikeyim.
Hala biri sıkıyor abi bana.
Abi 200 ev var ya ev. Evin hemen solundaki taşta. Büyük taş.
Tamam, tamam, tamam. Bir şu tepeyi açsak mı?
Yeter artık yeter.
Düştüm, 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 düştüm. Yanımızda ya. Beni kaldırabilecek mi?
Gel bana, gel bana, gel bana. Kaldı. Öldü o. Öldü, direkt öldü. Öldüsüydü büyük ihtimalle o.
Tamam, süper. Süper. Ses var.
Arkadan ses.
Aynen. Şu canı toplayayım da öyle geleyim.
Bu da öldü, bu da öldü.
Sen süpersin be, süpersin. Birbirimize öve, birbirimize öve öve bitirdik anasını satayım.
Ay!
Nasıl oyunsa. <laughs>
Abi sikeceğim.
Aa, YouTube videosu çıkıyor. Buradan Turatcan Instagram'a da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Allah seni kahretmesin Turaç.
Abi alan bizde. Abi alan bizde. Biraz ilerlememiz lazım ama.
Tamam, geliyorum yanına. Yanına geliyorum ben.
Oo. Abi hafif rushlasak mı oraya doğru?
Sen bilirsin.
Gel gel adamları kapatalım gel.
Rush'la.
Adamları kapatalım.
Rush'la dersen rushlarım abi. <clears throat>
Çatışıyorlar bak, çatışıyorlar.
Gördüm.
Düşürdüm bir tanesini.
Çok iyi.
Bir tanesini daha killini çaldım. Bir tane daha gitti.
Bir tane de ben vurdum.
Bir tane yerde var, sürünüyor, onu çal abi şöyle. Oh 20 kill.
Çok güzel.
Abi bir kişi kaldı.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Şu an Barış Bey siteye giriş yaptılar efendim.
Bir kişi kaldı, o da sanırım son.
Süper.
Yok yok arkamızda değildir. Kesin şu önümüzde bir yerde pusuyor piç. Ulan iki tane kill çaldım, çok mutluyum.
Benim yelek falan. Benim yelek kask falan mahvoldu ya.
Aa, smoke attı buraya. Burada bir yerde abi.
Tamam, okey.
Burada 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 burada.
Yeah, let's go my friend, let's go.
Fuck you.
Move. EHC love. Woo! Bakıyorum istatistiklere. 1567 hasar, 2500 senin hasar.
Anay amı. Oha. 30 kill abi.
396'ya 401 yenilenen sağlık. 30 kill.
30 kill daha ne olsun? Bootcamp abi, Sanhok 30 kill daha ne olsun?
30 kill.
3'te birini öldürmüşüz amına koyayım.
Abi yapacak. Ay. <laughs> 3 kişiden biri bizi öldü.